Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimizin her zaman yanındayız. Kaş ilçesi Yaylakılınçlı mahallemizde bundan dört yıl önce verdiğimiz lavanta desteği sonucunda üreticimizin dört yıl emek vererek uğraştığı çok güzel bir lavanta bahçesinde bugün hasatı gerçekleştiriyoruz.
Kıraç tarlalarımızı değerlendirmek için buraya lavanta fidanı istedik. Onlar da teşvik amaçlı verdiler. Biz de diktik. Bu yıl dördüncü yılı. Hasatımız çok güzel. Herkes çok beğeniyor. Verim de güzel. Bu lavanta bahçelerin çoğalmasını istiyoruz. Tarlalarımızın değerlenmesini istiyoruz.
Lavanta kıraç topraklarda çok güzel yetişebilen bir tıbbi bitki.
Turistleri çok ilgileniyor. Yerli turistler daha çok ilgileniyor. Vatandaşlar, köylüler, çevre köydeki insanlar da çok geliyor. Bu sayede köylerimiz kalkınacak. Bizim köyümüz de kalkındı.
Üreticimizin emeği, Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle her zaman doğamızı ve toprağımızı koruyacağız.
Antalya Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz bu teşviği bize yaptığı için.
Susuzlukla mücadele konusunda üreticilerimize her zaman tıbbi aromatik bitki olarak lavanta desteklerimiz devam edecek.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.